Arkadaşlar <clears throat> hoş geldiniz kanalıma. <clears throat> Bugün yine karşınızdayım. İyisinizdir inşallah. Destekler için sağ olun. Ama biraz da şu videoları izlesek daha güzel olacak inşallah. <laughs> Biraz daha beğeni butonuna basalım lütfen. Ya da yorum yapmaya bir nokta koysanız bile e, yine işime yarar. İnşallah yaparsınız. Bugün sırt antrenmanı var. Arka kolla. Başlayalım ve bitirelim diyeceğim. Hadi bakalım. Oh. Arkadaşlar birinci hareket biliyorsunuz, söylememe gerek yok. üç çarpı on, sekiz veya on, çok ağır kiloda. İlk bir iki ısınma güzel bir şekilde, çok tekrar. Sonra üç tekrar, Allah ne verirse yap. Son set, üçüncü setim. Ee, yapıp bitiriyoruz bu hareketi arkadaşlar. Arkadaşlar geldik yine bar row. Güzel harekettir bu. Bunu hemen hemen her antrenmanda yapın. Güzel sırtı çalıştırıyor. Hadi bakayım. üç set sekiz veya on yapabilirsiniz. Oh. Uh. İkinci sette arkadaşlar. üçe doğru gidiyoruz. Son sete giriyoruz. üç çarpı on. Unutmayın. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. bir, iki, üçüncü harekete geçtik. Kombin yapıyoruz pullover'la. Close grip lat down'u. Lat pull down. <laughs> Konuşamadım. Hadi bakalım.
üç çarpı on bu da arkadaşlar. Ben üç çarpı on yapıyorum. Siz dört çarpı on yapın. sekiz on yapabilirsiniz. sekiz on. Oh. Ah. Oh. Pullover üç çarpı on. Bu da üç çarpı on. Genellikle üç çarpı on yapıyorum arkadaşlar. sekiz veya on yapıyorum. Ağırlığa göre değişiyor bu. Siz de kendinize ayarlayın, ona göre yapın. Ağır basıyorsanız sekiz yapın. Ee, kafanıza göre takılın. Arkadaşlar son set deadlift iki çarpı on yapıyorum. Siz yapabildiğiniz kadar dört çarpı on da yapabilirsiniz. <laughs> Gücünüz yeterse tabii son sete. Haydi bakayım. Evet. iki iki çarpı on arkadaşlar. Sırt bitti, arka kola geçiyoruz hemen. Push'tan arkadaşlar. E, iki ısınma yaptım. iki de ağır kiloda iki çarpı on yapıyorum. İyi oluyor. Bayağı ağırlığa basın ama.
Oh. Evet. iki çarpı on arkadaşlar. İki ısınma. iki çarpı iki de ağır bas. Arkadaş kolda ikinci hareketler. Rope extensions ama yukarıdan tutuyorum. Z bar e, yapmış gibi sırt üstü Z bar yapıyoruz yani. Onun gibi böyle de yukarıdan tutun. Bu da aynı işlevi görüyor. iki çarpı on, iki ısın, bir ısınma, iki çarpı on, on iki de yapabilirsiniz. Ağırlığa bağlı bu tabii ki. Ona göre kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Şimdi son rope extensions kaldı yine. Yine aynı hareket ama bu sefer alttan geniş açacağız alttan. Arkadaşlar dediğim gibi rope extensions son set. iki çarpı on, on iki yapabiliriz. Siz de yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Evet, evet, evet arkadaşlar. Bugün de bitmiştir. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ olun her şey için. Abi destekleriniz için. Aynen devam böyle. Haydi devam.